Herkese merhaba arkadaşlar. Uçamayan Şutör kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir gün. Hava güzel bugün. Ve medya günü. Başlıkta gördüğünüz gibi ama bugün 2 günlük bir vlog çekeceğim. İlk kez, ilk kez, ilk kez hafta içi vlog çekiyorum. Ama ne yazık ki hani derslerim bitti bugün. Yani derslerle ilgili bir şey gösteremeyeceğim ama okul turu videomda sınıfları göstermiştim. Daha henüz derslerle ilgili bir video çekemedim ama daha çok basket içerikli videolar istediğiniz için bugünkü çoğunlukla basketbol içerikli video olacak. Medya günü sonra meetingimiz var. Sonra antrenmanımız var. Burada araba geçiyor, bir dakika. Evet, medya günümüz var. Fotoğraflar çekeceğiz. Dün saçımı kestirdim. Sakal ve bıyıklarımı da kestirdim. Saçlarım tabii Türk berberi kadar güzel kesilmedi ama neyse. Şimdi saat 2.30 civarı. 4 çeyrek gibi de orada olacağız. Sen bir şey söylemek istiyorum. Artık videonun başında şunu belirtmek istiyorum. Çok fazla yorum geliyor. İşte Amerika'dasın, çok şanslısın. Türkiye'de yaşam kötü tarzı yorumlar geliyor. Size sadece şunu demek istiyorum. Biliyorum herkesin dertleri var. Ama güldükçe hayat cidden güzelleşiyor. Bunun farkına ne yazık ki 2020, 2022'nin başında vardım. Bakın ben lise 3'ten beri Amerika'da yaşıyordum ve mutsuzdum. Ama gerçekten eğer siz isterseniz mutlu olabilirsiniz. Sadece kendinizi motive etmenin bir yolunu bulun. Çünkü mutlu olmak önemli bir şey hayatta. Bir kere geliyorsunuz bu hayata. Evet arkadaşlar. Evde işimiz bitti. Bu arada şu an yanımda olan çocuk, şu Andrew, might be the luckiest guy in this fucking world. Bugün Haaland'ı çıkarttı. FUT Champs'te 6 galibiyet alıp Mbappe'yi çıkarttı 92. Hayatımda bu kadar şanslı bir insan görmedim. Yani çok sinirim bozuyor böyle insanlar. Neyse, en azından arabası var, bizi antrenmana götürüyor. Şimdi medya gününe gidelim, hadi bakalım. Evet, yine geldik. Regent Center'ımız. Her şeyin olduğu, bütün sporların olduğu yer. Bu da açık hava sporların olduğu yer. Futbol oynanıyor şu an. Gidiyoruz. Evet, buralardan burası. Hey sir. <laughs> Evet, burası laundry room. Buradan jerseylerimizi alacağız. Ben tabii ki 29 numarayım. Bakalım bulabilecek miyiz? Are you happy for the video day? Evet arkadaşlar, medya günü herkes konuşuyor. What's up, Drew? What's up, Mitch?
You said what?
The media room.
Where's Teresa?
Media day. Hey.
Underneath either. We can't have any jewelry on and or undershirts showing. All right, we got size stuff here, medium, large, XL, double. After you're done, give your shirt to someone else.
Nigga.
Hey, I'm a superstar today. I don't care what nobody said. I'm a superstar. Stop. Look around.
Real? That's counted. That's counted. Yeah. That's counted.
Hey Mike.
Mike Shedd, Highsmith University. No, we don't.
Buna da ismimizi yazıyoruz.
Tough.
Arkadaşlar normalde antrenmanlarda 40 kişi falan var ama sadece 16 kişi varsity takımda seçiliyor. O yüzden sadece varsity takımda olanlar bu formayı giyebiliyor. Benim bu seneki numaram 33. Bakalım video çekecekmişiz. Evet. Küçük bir plan. Yeah man.
Matthew Franzen, 125, 6 foot.
Hey.
Yes. Yeah.
Put the ball like right in my camera and then pull back.
Hey!
Yeah, if you guys have done both places, you're good to go. But if you want to do some more stuff up here.
I just about hit this shit. Hey! Yeah! Evet arkadaşlar, antrenman bitti. Şimdi buz koyuyoruz. Yep. Arkadaşlar, antrenman bitti. Medya şeyi de bitti. Yarın da size bir sürprizim var videonun devamında. Yani yarın dediğim videonun devamında size bir sürprizim var. Ondan sonra da videoyu bitireceğim ama çok güzel bir gündü bugün. Medya günü. Şimdi dizlerimize buz koyuyoruz dediğim gibi. Randall, how was the media day and the practice?
He's gonna put it in the video, but that shit was so much fun. Y'all gonna see.
<laughs> Yeah.
Y'all gonna see.
Evet, yarın görüşürüz. How was the practice and media day?
It was pretty mid.
Mid?
He's
Evet, şimdi Amerika'nın McDonald's'ındayız.
Randall's here, what you got?
I got a mix of lemonade and fruit punch. Call it fruit lemonade.
Bu da içecekler. Arkadaşlar, Türkiye'de olmayan bir şey cheese curd diye bir şey var Amerika'da. Bu içinde peynir var.
How many did you get?
Dışı da çıtır çıtır tavuğun içinde peynir olmuş hali tavuk yerine. Gerçekten çok güzel bir şey. Türkiye'de olması üzücü bir durum ama çok güzel tadı var. Ve çok meşhur yani Amerika'da. Burası da benim menüm. Arkadaşlar günaydın. Boğazım biraz ağrıyor ama soğuktu biraz çünkü gece. Camı açık bırakmışım. Donuyorum. Neyse. Bugün bir 10 dakika içinde çıkacağız. Size bir sürprizim var. Ağırlık idmanına bununla gidiyorum. Hadi bakalım. Ağırlık antrenmanının Cadılar Bayramı olduğu için ağırlık antrenmanına izin verdiler kostümle gelmemize. Bakalım başka insanlar ne giyecek? Benimki bu ve insanların benim kostüme tepkisi ne olacak? Hepsini göreceğiz. Şimdi yavaştan gidelim ağırlık antrenmanına. Hey. Boy six. Bengal put a jersey, Chelsea jersey on for Halloween. Foxy and Evan dressed up like me. Hey. <laughs>
Well, you know it, man. Come on. Come on, man.
Look at my guy, G. Hot dog. This is always hot. Hey, Mick.
I got the biggest wiener for Iowa.
Hey. Pat.
RD.
Mitch.
Wait, what is
Mick.
Come on, man.
That's crazy.
You're not.
I just want to ride.
All right, Luke. Yeah, Luke, hey, Luke gonna pass out during lift.
This nigga Mick.
Nigga.
I can't lie. I can't breathe worth a damn right now.
Evet arkadaşlar, ağırlık antrenmanı da bitti. Kostümü de çıkarttım şu an çantamda. Hey. Yani bugünlük bu bir videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yavaş yavaş geri dönüyoruz gerçekten. Bu arada TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü acayip büyüdük TikTok'ta. Yeni bir platform ve insanlar tabii TikTok'ta etkileşim kazanmak benim için daha kolay şu an. Neyse, onu geçeyim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Dün medya günü çok güzeldi. Bugün de ağırlık idmanı. Şu an yemeğimi yiyorum. İki sandviç, bir de iki su. Su için bu arada arkadaşlar. Amerika'da bir laf vardır. Ne kadar su içerseniz kızları o kadar <laughs> etkilersiniz. O yüzden su için arkadaşlar, su önemli. Başka bir görüşmek üzere arkadaşlar. Seviyorum sizi. Bay bay.